Merhabalar, umarım her şey yolunda, keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle Mayıs ayında okuduğum kitaplardan bahsetmek istiyorum. Ama öncesinde söylemek istediğim iki şey var. Birincisi, kanalıma yeni abone olanlar için hoş geldiniz demek isterim. Teşekkürler desteğiniz için. İkincisi ise bugün benim en yakın arkadaşımın doğum günü. Buradan ona birkaç bir şey söylemek istiyorum. Doğum günü kutlu olsun. İyi ki varsın. Benim için çok önemli ve anlamlı bir insansın ve seninle yollarım kesiştiği için ve bu kesişme hayatımın görece erken dönemlerinde olduğu için de kendimi çok şanslı hissediyorum. Seninle uzun yıllar hayatı, kitapları ve daha birçok şeyi paylaşmak konusunda bayağı istekliyim ve dediğim gibi seninle karşılaşmış olduğum için gerçekten kendimi çok şanslı hissediyorum. Günün kutlu olsun ve Haru'yu benim için öp. Evet, bu girizgahtan sonra okuduğum kitaplara gelecek olursak sanırım bu videoda bayağı konuşacağım. O yüzden kahve aldım kendime. Muhtemelen uzun bir video olacak. Bir yudum alayım, sonra ilk kitapla başlayalım. Mayıs ayında okuduğum ilk kitap Elena Ferrante'nin Terk Edenler ve Kalanları'ydı. Bu Elena Ferrante'nin Napoli Romanları serisindeki üçüncü kitaptı ve benim şu ana kadar okuduğum kitaplar arasında, bu serideki romanlar arasında en çok beğendiğimdi. Bu kitapta çocuklarında tanıştığımız ama iki karakterimizin artık yirmili yaşlarına, ilk anneliklerine ve daha sonra otuzlu yaşlarına tanıklık ediyoruz. İlk iki kitap daha görece kapalı bir alanda geçerken, yani Napoli'deki bir tırnak içerisinde varoş mahallede geçerken burada artık başka yerlere de uzanıyor romanın eli. Böyle başka şehirlerde de geçiyor ve dönemin İtalya'sına dair daha fazla şey öğreniyoruz. Oradaki işte sol hareketlerin güçlenmesi, faşistlerle solcu öğrenciler arasındaki kavgalar, dönemin politik atmosferi çok ince ince işlenmiş ama bir yandan da ne bireysel hikayeler toplumsal hikayelere kurban edilmiş ne de toplumsal hikayeler bireysel hikayelerin sesini kısmayı başarabilmiş. Kurması çok zor bir dengeyi çok iyi bir şekilde kurabilmiş Elena Ferrante. Dediğim gibi şu ana kadar serideki en çok beğendiğim roman oydu. Ve Haziran ayında da artık serideki son romanı okuyup bu seriyi, Napoli Romanları serisini tamamlamış olacağız. Terk Edenler ve Kalanlardan sonra okuduğum kitapsa, daha doğrusu dinlediğim kitapsa Gece Yarısı Kütüphanesi ve aslında Gece Yarısı Kütüphanesi ile de Storytel'e giriş yapmış oldum. Bu benim Storytel'de dinlediğim ilk kitaptı. altı ya da yedi saat olması lazım e, süresinin ve ben bunu bir sekiz dokuz saat süren bir yolculukla dinledim. Belki yolculukta dinlediğim için bilmiyorum. Yani Storytel'e karşı çok önyargılıydım. Ama belki yolculukta cam kenarında bir yandan dışarıyı seyrederken bir yandan birinin bana bir şey anlatması çok hoşuma gitti ve hiç düşündüğüm kadar e, hem zor olmadığını, çünkü ben Dinlerken sürekli kopacağımı, geriye saracağımı düşünüyordum. Evet, kopmalar oldu ama düşündüğümden çok daha azdı ve işte o şey hissi de çok hoşuma gitti. Sanki biri bana bir şeyler anlatıyormuş gibi, bir masal okuyormuş gibi bir his. Akıcı bir kitap. E, dinlemesi ve takip etmesi de zor değil ama yine de bir kitabı bitirdiğimde verdiğim puan yanlış hatırlamıyorsam beş üzerinden iki idi. Yani evet, akıcı, kendini dinlettiriyor. Eminim okuyacaksanız da kolaylıkla hızlıca okursunuz ama gerek var mı derseniz bence yok o kadar. Kitabın temasından sanırım hiç bahsetmedim. Her neyse, burada da işte bir kahramanımız var, intihar ediyor ve daha sonra bir şey oluyor ve gece yarısı kütüphanesini keşfetmiş oluyor ve bu şekilde hayatının belli dönemlerine gidip onları yeniden yaşıyor ama her yaşadığı dönemde olayların istediği gibi gelişmediğini fark ediyor. Hepsinde hayal kırıklığına uğruyor ve sonra yeniden yeniden başka hayatın başka evrelerine, başka biçimlerine gidiyor. Kitabı kısaca özetleyecek olursam herhalde insanın yaptığı hataları telafi etme şansı olsaydı hayatı daha mı iyi olurdu, daha mı güzel bir hayat olurdu ya da hatasız yaşamak mümkün mü gibi sorular etrafında dönüyor gibi gözüküyor ama böyle derinlikli bir şey değil bence. Eğer derinlikli şeyler okumak istiyorsanız sizi hayal kırıklığına uğratacak bir şey olabilir Gece Yarısı Kütüphanesi. Ama onun dışında dediğim gibi Storytel'e yeni başlıyorsanız benim gibi dinlemek için çok uygun bir kitap. O anlamda öneririm. Bir de hani bunu Storytel'de dinlediğim ve satın almadığım için de mutluyum. Çünkü bunu para harcasaydım e, biraz üzülürdüm. Daha sonra Norveç Edebiyatı'ndan Hızlandıkça Azalıyorum'u okumuşum. Yazarın ismini hiç telaffuz edebileceğimi düşünmediğim için hiç kalkışmıyorum bile. Bu kitap benim bu ay okuduğum kitaplar arasında özel bir yeri olan bir kitaptı. Mayıs ayında okumak istediğim kitaplar videosunu izlediyseniz burada bu kitaba dair öngörülerim yaşlılık ve ölüme yaklaşmanın insanda yarattığı psikolojik etkiler üzerine bir şeyler okuyacağımı düşünmüştüm. Ana temanın bu olacağını düşünmüştüm. Evet, bu da var kitapta. Ama kesinlikle bence ana tema bu değil. Bu kitaptaki bence ana tema yalnızlık, yalnız yaşamak ve artık hiç yaşanmamış bir hayatın sonuna doğru yaklaştığını bilmenin insanda yarattığı psikolojik tahribat diye özetleyebilirim sanırım. Bir yandan da notlarıma bakıyorum. Yani üç anahtar kelime seçecek olursam bu romanı anlatacak biri ölüm olurdu, biri yalnızlık olurdu, biri de sanırım yaşlılık olurdu. Yani e, kahramanımız Matea yaşını hiçbir zaman söylemese de tahminen seksen doksan yaşlarında yaşlı bir kadın ve her gün işte vücudundan bir şeyler eksiliyor. Bir gün bir beni düşüyor, bir gün bir dişi daha düşüyor. Böyle hani bedensel olarak eksilmek de var yaşlılıkla gelen. Ama onun dışında Matea'yı bence özel kılan şey çok hayatı boyunca yalnız bir karakter olmuş olması ve asla yaşamış hissetmemiş olması bütün hayatı boyunca ve bu sonradan gelişen bir şey de değil. Anlattığı bazı anı parçalarından onun çok yalnız bir çocukluk geçirdiğini anlıyoruz. Hatta okulda e, Bir anısı var. Ama o anıyı anlatmadan önce, ki kendisi de öyle yapıyor, o anısını anlatmadan önce bir şeyden bahsediyor. Ben de bu e, işaretlediğim yerin onu çok iyi anlattığını, onun yalnızlığını çok iyi anlattığını düşündüğüm için size okumak istiyorum. Mattea burada ilkokula gidiyor ve teneffüste. Bulutsuz bir gündü. Okul bahçesinde bir köşede yalnız başıma durmuş, oradaki taşları saymakla uğraşıyormuş gibi görünmeye çalışıyordum. İnsanın bir şeyle uğraştığı için yalnız olmadığını düşünmek, tümüyle kendini kandırmak. Ama en önemlisi hiç kimsenin senin yalnız olduğunu düşünmemesi. Aslında bence orada yalnızlığı hala çok görünür dışarıdan ama o bu ihtimale inanmayı seçtiği için bir şeylerle meşgulmüş gibi yapıyor. Bu bana çok tanıdık gelen bir his ve duygu oldu. Eğer siz de sosyal ilişkiler kurmakta zorlanan biriyseniz, daha içe dönük biriyseniz, bir yandan bir şeylere dahil olma isteği ama bir yandan da bunun için teşebbüste bulunma ve reddedilme korkusuyla beraber sanki onları önemsemiyormuşsunuz gibi yapmak ve aslında keyfiniz yerindeymiş gibi göstermek için bir şeylerle meşgulmüşsünüz gibi, tek yalnızlık sizin için bir dert değilmiş gibi yapmak için bir şeylerle meşgul görünme hali çok tanıdık gelen bir halde ve işte Mattea da böyle bir çocukluk geçiriyor. Ve daha sonra bu bahsettiği teneffüste kendisine yıldırım çarpıyor. Yıldırım çarpınca işte okul birden karışıyor, ambulans arıyorlar, onu hastaneye götürüyorlar falan filan. Ve Mattea neredeyse kendisine yıldırım çarptığı için mutlu. Çünkü e, okulda böyle herkesin ondan bahsettiğini düşünüyor. İşte yıldırım çarpıp ölmeyen kız ve bir yıldırım çarpıp ölmeyen kız olarak okula geri döndüğünde birçok kişinin onun etrafına toplanacağını, ona sorular soracağını, onu yeniden gördükleri için mutlu olduklarını söyleyeceklerini falan düşünüyor ama hiç de öyle olmuyor. Tıpkı eskisi gibi görünmeyen silik bir karakter oluyor ve aslında hayatının geri kalanı da bu şekilde geçiyor gibi ve bence dediğim gibi Mattea'yı üzen şey ya da buradaki temel anlatının derdi bir yaşlı olarak, hem yaşlanmış bir beden olarak hem de işte artık hayattaki her türlü duygusu ağır gelen biri olarak öleceğini bu kadar kesin bilmekle baş etmenin getirdiği gerilimlerden ziyade hiç yaşamadan ölmenin kaygısı, endişesi ve üzüntüsü varmış gibi geliyor bana bu kitapta. Bir de belki Mattea karakteri için şöyle bir şey söyleyebilirim. Mattea görülmeyi çok istiyor. Birileri tarafından görülmek çok istiyor ama bunun için hiçbir zaman ben buradayım demek istemiyor. Ben buradayım diyerek birilerinin onu görmesini istemiyor. Onun gördüğü şey, aa sen de buradaymışsın diye birilerinin onu gerçekten görmesi, o çabalamadan görmesi. Bütün hayatı sanki bu ihtiyacın etrafında dönüp durmuş, bu istek hayatın hep merkezinde olmuş ama hiçbir zaman karşılanmamış bir istek sanki ve bu istekle, bu karşılanmamışlıkla dünyadan ayrılacak olmasının artık bu kadar kesin olması yaşlı olduğu için Hayatı onun için çok ağır kılan bir şey ve biraz bu anlamda depresif bir roman. Biraz da kitaptaki anlatının ritminden bahsetmek isterim. Ritim bence anlatılardaki ritimler de çoğu zaman kitabı tamamlayıcı oluyor. Buradaki ritim böyle tam bir yaşlı insanı dinliyormuşsunuz gibi bir ritim. Hani böyle yaşlılar size bir olay, bir anı anlatır. Sonra o anıdan bir şey onlara başka bir şey hatırlatır, geriye döner, onu anlatmaya başlar, oradan başka bir yere gider. Sonra aa ben ne diyordum, ne anlatıyordum, buraya nereden geldik falan der ya. Matea da öyle anlatıyor sanki, anlatıcımız Matea kendisi hikayesini kendisi anlatıyor. Ve böyle bazen her şey çok parça pinçik oluyor. O parçalar sonra başka anlatılarda yeniden yeniden çıkıyor. Tekrar eden temalar ve kişiler ve köpekler var ve bunlar bir yerden sonra bütünleşiyor ama bu parçaların böyle parçalı bir anlatım olması ve bu parçaların zaman zaman tekrar zikredilmesi açısından bence tam bir yaşlı anlatısı gibi geldi bana bu. Ve tabii ki bu kitaptaki benim yaşlı ritmi diye tabir ettiğim şey kitabın anlatısını da tamamlayan ve daha da güçlendiren bir e, anlatı tarzı olmuş. Bana öyle geldi. Bu kitabı da bu kadar uzunca anlattıktan sonra bayağı konuştum ekrandaki dakikaya bakınca. E, basılı okuduğum kitaplardan bir tanesine geçmek isterim. O da uzun zamandır merakla okumak istediğim, heyecanlandığım bir kitap olan Hakkari'de Bir Mevsim. Nihayet bunu artık okudum. Ve e, bunu aldığım kitap alışverişi videosunu gösterirken kapağındaki şeyleri ben e, dağ zannetmiştim. Çünkü Hakkari işte dağlık bir bölge vesaire. Ama buradaki şeyler evet dağ, yani o anlamda çok yanılmış değilim ama onun dışında aynı zamanda şöyle dikkatlice bakacak olursanız bunlar aynı zamanda kendim de bir yandan bakıyorum, e, dalga, deniz dalgaları. Çünkü burada böyle yarı mistik, tam mistik demeyeyim ama bilinçaltı masalı gibi bir anlatı var ve burada işte kahramanımız kendisinin bir denizci olduğunu ve bir şekilde e, nasıl olduğunu anlamasa da Hakkari'nin bir denize kıyısı olmasa da sanki kayığı işte ya da gemisi Hakkari'ye vurmuş bir denizciymişçesine anlatının içerisine direkt sizi bu şekilde yerleştiriyor ve oradan işte onunla beraber yolunuzu bulmaya, el yordamıyla Hakkari'ye alışmaya, Hakkari'ye ait olmaya ve ama ait olmaya çalışırken de sürekli aranızdaki benzerlikleri değil de farklı, farklılıkları fark ederek daha da olduğunuz yere yabancılaşmaya ama bu yabancılaşmaya rağmen yine de ait hissedebilmek için, orada var olabilmek için mücadele etmeye dair uzunca bir anlatı. Bu da uzunca bir cümle olduğu için umarım başı sonu anlamlı olmuştur. Ne dediğim anlaşılıyordur. Bu kitap bence özel bir kitap. Çünkü anlatı tarzı çok yenilikçi. Yenilikçi demeyeyim ama kendine özgü gibi, böyle normal alışık olduğumuz romanlar gibi değil. Daha böyle Lirik, şiirimsi ama bir yandan da düz yazıya benzeyen bir anlatı var. Bazen cümleler sadece tek bir kelimeden oluşuyor. Bazen iki kelimeli cümleler var ve bu da metne bir hareket, bir dinamizm, bir ritim katıyor. O anlamda hareketli bir metin olduğunu söyleyebilirim. Anlatı tarzı olarak çok nevi şahsına münhasır bir anlatı, çok özgün bir anlatı ama şey vardır ya, özgün olan her şey iyi olmak zorunda değildir. Çoğu zaman da iyi değildir ama bu öyle değil bence. Bence çok başarılı bir anlatı. Anlatmak istediğinin derdiyle anlatış şekli, bunların iç içe geçişi başarılı ama bu kitapta beni rahatsız eden bir şey de vardı. O da sayfalardan birinde böyle pedofilik bir içerik olması. Burada işte e, bu benim bilmiyorum rahatsız etti. Hatta bu kitabın ortalarında falan oraya geldiğimde okumak isteyip istemediğimden, devam etmek isteyip istemediğimden emin olamadım. Ama daha sonra devam ettim ve bitirdiğimde hani bu kitap çok böyle bilinen, bir yerlerde sürekli bahsedilen bir kitap ya. Hani internete baktım. Çoğu insan bundan da bahsetmemiş. Bu da bana çok ilginç geldi. Eğer istismar öykünüz falan varsa belki sizin için tetikleyici olabilir diye düşünüyorum. O yüzden okumadan önce bunu bilmenin faydası var bence. Bu beni biraz rahatsız etti. Rahatsız etmesinin yanlarından bir tanesi zaten hani içeriği gereği rahatsız edici. Ama onun dışında bu romanın otobiyografik özellikleri olduğunu bildiğimiz için doğal olarak anlatıcıyı da yazarı çok hemen eşleştiriyorsunuz. Ve acaba hani Ferit Edgü böyle bir insan mı diye düşünmek beni çok rahatsız etti. Anlatırken bile falan çok zorlanıyorum. Onu bayağı araştırdım kendi içimde aklayabilmek için. Daha sonra YouTube'da bir söyleşisine denk geldim. Daha doğrusu bir röportajına ve orada yazmasının kendi çocukluğuyla olan e, dertleşmesi ve yüzleşmesi isteğiyle yazar olduğunu falan söylüyordu ve orada ben çocuklara kötülük ve haksızlık yapılmasına tahammül edemem diyordu ve bunu derken çok samimiydi ve şeye de denk geldim, işte burada onun anlattığı aslında kendi işte arzuları değil, daha çok köyde işte çocuk gelinler çok fazla olduğu için oradaki adamlarmışçasına hani onların cinsel şeylerini, isteklerini anlatıyor ama daha sonra zaten orada zaten bir cinsel tatmin de var ve onun işte artık o noktada çocukları değil, kız çocuklarını değil, kendi yetişkin sevgilisini düşünerek böyle bir tatmine eriştiğini ve burada da anlatmak istediği şeyin yetişkinlerin yetişkinlerle beraber olması gerektiği ve cinsel e, tatminlerini kendi akranlarıyla deneyimlemeleri gerektiğini anlatmaya çalıştığını söyleyenler de var. Hala yüzde yüz e, Çok iyi hissetmesem de yine de bir anlamda özellikle o söyleşisinde duyduğum o cümle, işte çocuklara kötülük ve haksızlık yapılmasına tahammül edemem cümlesi bana samimi geldi ve kafamda birazcık Hakkari'de Bir Mevsim'i tekrar güzel bir yere koyabildim. Ama yine de rahatsız edici bir deneyimdi benim için böyle bir o kısmı okumak, bir sayfa falan olsa da bunu da söylemek gerektiğini düşündüğüm için eklemek istedim. Gelelim benim için bu ay okuduğum kitaplar arasında belki de en çok hayal kırıklığı yaratan kitaba. O da İhsan Oktay Anar'ın Suskunları. Bu ay okuduğum kitaplar arasındaki en kötü kitap bu değildi ama işte beklentilerimi göz önünde bulundurunca hayal kırıklığı şiddetimin en yüksek olduğu kitap e, Suskunlar oldu. Bu kitabın anlatısının içerisinde giremedim. Evet, tarzı Puslu Kıtalar Atlası'ndaki tarza benziyor. Bu arada ben sadece Puslu Kıtalar Atlası'nı okumuştum ve onu gerçekten çok beğenmiştim. Burada da aslında anlatıcının aynı anlatıcı olduğunu biliyorsunuz. Çünkü hayal gücü aynı, anlatı tarzı aynı. Ama lezzet aynı değil. Yani iki kitapta da aynı şeyi yapmış olmasına rağmen ortaya çıkan şey çok farklı olmuş gibi geldi. Bu çok daha suni ve yapay gibi. Hatta sanki Suskunları İhsan Oktay Anar'ı taklit etmeye çalışan biri yazmış gibi. Bilemiyorum, benimle de alakalı olabilir. Çünkü İhsan Oktay Anar okurlarının sevdiği bir kitap sonuçta kendisi. Ama benim için e, Puslu Kıtalar Atlası'nın gölgesinde kalan bir kitap oldu. Bir anlamda hayal kırıklığıydı. Bu kitabı okurken sevdiğim sadece iki şey vardı. Bir tanesi içerisinde böyle eflatun rengi kapakları koymuş olmaları. Yani bir sayfada olsa böyle bir renk görmek. Ana karakterlerden bir tanesinin adı Eflatun. O anlamda da böyle bir eflatun rengi, lila rengi bir şey koymaları bence hoş. Ee, daha çok hoşuma giden şey ise bu kitap benim eşimin kitabı. Ee, ve içerisinde onun aldığı zamandan fiş çıktı. Böyle şeyler bilmiyorum, beni çok mutlu ediyor. Bir yerlerden fiş çıkması falan. Bu kitap beş Kasım iki bin on yılında alınmış. Neredeyse on iki yıl önce ve Suskunlar alınmış. Onun dışında Amat alınmış. Benim eşim İhsan Oktay Anar'ı çok seviyor. Bir de e, tarihi çok seviyor. Bir de tarih kitabı almış. Eski Yunan ve Roma diye. Bilmiyorum, bu fişi bulmak benim çok hoşuma gitti. Çünkü biz o zamanlar daha bir yıldır falan beraberdik sanırım ve şu an on üç yıl falan olmuş. O anlamda da da onu hatırladığım ilk zamanlar ve beraber olduğumuz ilk zamanlardan bir şey bulmuş olmak herhalde hoşuma gitti. Bu kadar romantizm yeter diyorum ve okuduğum bir başka kitap olan... Ha, hayır, bundan önce başka bir şey okudum. Pardon. Bunu daha sonra göstereceğim. Ee, Suskunlardan sonra bir kitap dinledim. O da Tolstoy'dan Ivan İlyiç'in Ölümü. Bu kitap aklımda olan bir kitap değildi. Şu an ben Storytel'i deneme evresindeyim. Bununla ilgili bir video çekeceğim ve işte ne kadar çok kitap dinleyebilirsem bu süreçte o kadar çok kitap dinlemeye çalışıyorum ki deneyimlerimi sizinle paylaşabileyim ve daha fazla anlamda farklı kitaplar okuyarak bu deneyimleri de zenginleştirebileyim. Ivan İlyiç'in Ölümü üç saatten daha kısaydı. Ben de böyle daha kısa kitaplara biraz öncelik verdim. Daha çeşitli kitaplar bitirebilmek adına bir ay dolmadan. Her neyse işte bunu Storytel'de dinlemeye başladım. Ama şey beni en başta rahatsız etmişti. Burada düz metin olmasına rağmen arada, bölüm aralarında ya da bazen işte okuyucu okurken de arkadan bazen müzik eşlik ediyor. Bu müzik bana en başta çok yapay ve eğreti gelmişti. Çok zorlama gelmişti. Sanki dikkatimi dağıtıyormuş gibi hissetmiştim. Ama böyle dinledikçe dinledikçe anlatıyla çok iyi bütünleşti ve müzik olmasaydı belki bu kadar kitaptan da etkilenmezdim diye düşünüyorum. Kitabı gerçekten çok beğendim. Hiç beklemediğim kadar beğendim. Hatta Tolstoy'u çok sevmem ama Ivan İlyiç'in ölümünü bayağı başarılı buldum. Belki de okuyucunun da bundaki hünerinin parmağı olabilir beğenmemde. Kısaca anlatacak olursam da Ivan İlyiç bir hakim ya da savcı gibi bir şeydi ve bir hastalığı var. Ölüm döşeğinde sürekli can çekişiyor ama bir türlü ölemiyor ve bir türlü ölemeyen bir insanın hayata bir yandan tutunmaya çalışma, bazen artık tutunamayacağını düşünüp bırakmak isteme ama sonra yeniden yaşamak isteğiyle yeniden bir şeyleri sıkıca kavrama ve yeniden bırakma ve bu iki gerilim arasında gidip gelen insan ruh halini eşlik etmiş oluyorsunuz. Ivan İlyiç'in ölümünü kesinlikle öneririm. E, Storytel'de dinlemek için de bence çok uygun bir kitap. Eğer Storytel üyeliğiniz varsa bir şans verebilirsiniz. Suskunların bende yarattığı hayal kırıklığıyla ben iki kitabı birden atlamışım. Ee, Ivan İlyiç'in ölümünden bahsettim. Ama Ivan İlyiç'in ölümünden önce Storytel'de dinleyip bitirdiğim bir kitap daha vardı. O da Çocuklukta İhmalin İzi, Boşluk Hissi. Yaklaşık bir yıl kadar önce falan terapi almaya başladım ve bu terapide işte herkes herhalde aynı şeyi yapıyor ama çocukluğuma falan indiğimizde bazı anıların olması gereken bazı anıların olmadığını fark ettim. Anne babamı çok iyi hatırlayamadığımı, onların içerisinde net bir şekilde var oldukları anılarımın çok olmadığını fark ettim ve bu boşluk, hatırlayamam hali, işte bir boşluk olması beni rahatsız etmeye başladı. Şey gibi düşündüm. Ben neyi bastırıyorum da anne babamla olan anılarımı hatırlayamıyorum diye düşünmeye başladım ve daha sonra işte bu hem terapi sürecini desteklemek için hem de kendi sorularıma başka şekillerde de cevap arayabilmek için bu tarz kitaplar okumaya karar verdim. Daha işte kişisel gelişimvari psikoloji kitapları diye tabir edebileceğim kitaplar. Ve bu anlamda okuduğum ilk kitap da Çocuklukta İhmalin İzi oldu. Ve bir de şunu söyleyeyim, terapi okumaları diye bir video serisi yapmayı düşünüyorum ve bu seride bahsedeceğim ilk kitapta zaten muhtemelen Çocuklukta İhmalin İzi olacak. Bu kitaptan o videoda daha fazla bahsederim. Her neyse, daha sonra bu kitabı giriş kısmını dinlemeye başladığımda Yazar şöyle bir şey diyordu. Bazen olması gereken şeyler olmaz, yapılması gereken şeyler yapılmaz ve bu sadece geriye bir boşluk hissi bırakır, bir boşluk bırakır ve siz o boşluğu bırakın anlamlandırmayı çoğu zaman fark edemezsiniz bile. Bu benim için böyle şey bir an olmuştu. Belki de ben bazı anıları bastırmıyordum, bazı anıları hatırlayamıyor değildim. Sadece o anlar olmamıştı. Var olması gereken anlar, yaşanması gereken anlar belki yaşanmamıştı ve benim hatırlayamama sebebim o anıların olmaması olabilir. Çocukluğumda bazı şeylerin ihmal edilmiş ve boşlukta kalmış olması olabilir diye benim için aydınlatıcı bir an olmuştu. Onun dışında kitabın dili oldukça kolay. Yani yarı akademik bir kitap ama dili kolay, anlaması zor değil. Yazarın kendisi zaten terapist ve kitapta böyle kendisine gelen danışanlardan yola çıkarak yarı kurgu, bazı hikayelerin de tamamen kurgu olduğu hikayelere de yer veriyor. Böyle hani örnek anlatılar da var. Yazar yani ne demek istediğini size anlatabilmek için kurgulara da başvurabiliyor ve bu kurgularla kendi anılarınıza bakıyorsunuz. Ne derece örtüşüyorlar, ne derece örtüşmüyorlar vesaire. Onun dışında kitabın içerisinde tablolar da var. İşte çünkü yazar bazen size kendinize nasıl yardımcı olabileceğinize dair belli başlı alışkanlıkları edinmenizi istiyor. Kendinizi tanımanız için bazı tablolar doldurmanızı istiyor falan filan. Bahsettiğim gibi kitabın içerisinde tablolar falan olduğu için bence bu dinlemeye çok uygun bir kitap değil ve şu ana kadar Storytel'de dinlediğim kitaplar arasında ya bunu keşke dinlemeyip de okusaydım dediğim tek kitap bu oldu. Hatta bunun belli bir kısmını, altmış sayfalık kısmını falan kitabı dinleyip bitirdikten sonra tekrar okuma ihtiyacı hissettim. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Yani böyle bilimsel, daha bilimsel şeyler için, böyle hani ders çalışır gibi bir şeyler öğrenmek için dinlediğiniz şeyler için Storytel çok da doğru bir adres olmayabilir. Evet, geldik Mayıs ayında okuduğum son kitaba. O da Sür Pulluğunu Ölülerin Kemikleri Üzerinde. Bu kitap da benim ne zamandır merak ettiğim, aynı zamanda da otuz yaşından önce okumak istediğim kitaplar listemde yer alan bir kitaptı. Nihayet okuyup bitirdim. Bu kitap böyle belki şu ana kadar bu ayda okuduğum kitaplar arasında en farklı ve en ilginç olanıydı ve onu ilginç kılan şey hem anlattığı şey çok basitmiş gibi gözükürken, anlatının kendisi de çok basitmiş gibiyken, işte cümle yapıları falan o kadar kompleks değilmiş gibiyken aslında böyle derin meseleleri ele aldığına inandığım bir kitap oldu. Sanki burada anlatılan şey sadece buzdağının görünen kısmı gibi ve e, ya da bir ağaç gibi düşünelim. Aslında biz sadece dallarını ve yapraklarını görüyoruz anlatıyı eğer kuru bir şekilde okursak, ama değindiği şeyler ya da değinmeyi arzuladığı şeyler daha çok toprağın altında ve çok daha uzaklara kök salmış şekilde diyebilirim sanıyorum. Biraz Tuhaf bir anlatı olmuş olabilir. Bir notlarıma da bakmak isterim. Kitaptaki anlatımız modern zaman münzevisi diye tabir edebileceğimiz yaşlı bir kadın. Bu kadın böyle Polonya'nın Çek Cumhuriyeti'ne sınırı olan bir noktada, dağlık bir alanda, yayla diye tabir edebileceğimiz bir yerde yaşıyor. Yaz kış orada yaşıyor ve kışları çok çetin geçmesine rağmen gidip başka bir yerde yaşamıyor ki yaşadığı yerdeki çoğu insan kışı orada geçirmemek için mesela daha kasabaya, köye dönerken o yılın bütün zamanlarını orada yaşıyor. Ve bir gün komşularından bir tanesi ölüyor. Daha sonra bu ölümü başka ölümler takip ediyor ve bu ölenlerin ortak noktası bunların avcı olmaları ve, ve bu yaşlı kadın da, Janina karakteri de bu ölümlerin arkasındaki sır perdesini aralamaya çalışıyor. Kendisinin ilgi duyduğu iki şey var. Bir tanesi astroloji, diğeri ise William Blake şiirleri. Zaten kitabın adı da William Blake'in şiirlerinden geliyor ve onun dışında kitap boyunca da William Blake'e sürekli referanslar var. Bu benim için biraz rahatsız edici olmuştu. Şeyi severim, yazarların işte bazen filmlerden bahsetmesini, bazen şarkılar araya serpiştirmesini, onları mutlaka dinlerim ya da işte sevdikleri yazarlardan, romanlardan bahsetmesini severim, not alırım onları. Hepsini değil ama merak ettiklerimi alırım. Ama bu artık benim için çok fazlaydı. Belki William Blake hiç okumadığım için hani neyden bahsediyorsun gibi bir noktaya evrildi bir yerden sonra, çok fazla geldi. Ama William Blake'i okuyan ve aşina olan biri tam tersi bunu çok daha lezzetli bulabilir. Çok daha hoşuna gidebilir bu kadar çok referans veriliyor olmasını. Onun dışında şeyi söylemek isterim. Çevirisi direkt lehçeden çeviri, yani orijinalinden direkt Türkçe'ye çevrilmiş ve oldukça başarılı bir çeviri. Bu anlamda Neşe Talu Yüce'ye de bir teşekkür etme ihtiyacı hissediyorum kendi adıma bir okur olarak. Kitabı anlamak için bence yazarı da biraz bilmek gerekiyor. Kitabı anlayabilmek için yazara dair bilmemiz gereken en önemli şeylerden bir tanesi yazarın doğa aktivisti, çevre aktivisti kimliğinin olması ve Polonya'daki Yeşiller Partisi'nin üyesi olması. Zaten bu kitapta da böyle hayvan sevgisini görüyorsunuz. Hayvan etiği ve işte hayvanların iyiliği için mücadele etmenin bir anlatısı gibi. İşte burada bence temel eleştirilerden birisi türcülük diye tabir edilen işte insan merkezci hayat felsefemize dair bir eleştiri. Yani insanlar sadece düşünebildikleri için insanların hayatı daha mı değerli? Hayatı değerli kılan nedir? Bir can sahibi olmayı değerli kılan nedir? Kimin kimi öldürmeye hakkı vardır ve ölüm ne zaman haklı çıkarılabilir? Cinayet ne zaman meşru kılınabilir? Gibi gibi felsefi sorular etrafında dönüyor. Bu dediğim gibi önemli felsefik sorulardan bir tanesiydi kitabın etrafında şekillendiği. İkinci bir felsefik tartışma ise bence rasyonellikle alakalıydı. Bu Janina karakteri işte astrolojiyle çok ilgilenen bir karakter ve işte yıldız haritaları çıkararak falan cinayetleri çözmeye, anlamlandırmaya, hatta gelecekte ne olacağını tahmin etmeye çalışıyor ve astroloji birçok insan için işte safsatadır. Hani özellikle böyle bilimsel bakış açısını bir ilahi bakış açısıymış gibi içselleştiren ve bilimsel olmadığını düşündüğü her şeyi direkt reddeden insanlar için kabul etmesi çok zor. Hatta kabul etmeyi bırakın dinlemeye bile tahammülü olmayan bir şeydir ya. Burada da işte hakikate giden yol nedir? Hangi şey bizi hakikate götürebilir ve kimin hakikatinden bahsediyoruz? İşte böyle aklın sınırlarını zorlamak, aklın sınırları dışında olan bir şey hakikat midir, gerçek midir, değil midir gibi tartışmalar da bence bu kitabın e, temalarından bir tanesi ve hani bunlar üzerine böyle durup biraz düşünmek gerekiyor. Sadece buradaki anlatılanı değil de bunun işte toprağın altında olan kısmına bakmak gerekiyor. Arka kapaktaki tanıtım bülteninden bir kısmı çok e, şey buluyorum. Kitabı bence çok iyi anlatıyor. O yüzden onu okumak istiyorum. Sür Pulluğunu Ölülerin Kemikleri Üzerinde tuhaf bir gerilim masalı, bir kara komedi. Her şeyiyle kendine özgü bir hikaye. Akıl sağlığı ve çılgınlık, suç ve adalet, doğa ve insan arasındaki karanlık sınırların kışkırtıcı bir keşfi. Kesinlikle öyle. Onun dışında e, birkaç tane de kitapla dair değerlendirmeye yer verilmiş. Bunlardan bir tanesinde kitap için şöyle diyor. Felsefi bir masal. Kesinlikle bence bu kitap e, felsefi bir masal. Hem böyle masal tadı var ama bir yandan da böyle çok gerçekçi ve çok ciddi e, düşünülmesi gereken felsefik sorular etrafında dönüyor. Bu kitaba dair söylemek istediklerim bununla sınırlı değil aslında. Söylemem gereken, bana düşündürttüğü vesaire çok daha fazla şey var. Bu kitabı böyle daha yakından sizlere tanıttığım bir video çekmek istiyorum. Merak ettiğiniz kitaplar arasındaysa kanalıma abone olmayı ve videolarımı takip etmeyi unutmayın. Onun dışında bu videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir de sizler Haziran'da, hayır Mayıs'ta neler okudunuz ve Haziran'da neler okuyacaksınız benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Onun dışında benim okuduğum kitaplar arasında okuduklarınız varsa sizler neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerimizin benzeştiği ve ayrıştığı şeyler var mı? Çünkü bazen şey de oluyor. Bir kitabı mesela beğenmemiş oluyorum. Ama birisi bana hiç görmediğim bir noktayı söylediğinde aa diyorum ve kitaba dair bütün yargılarım değişebiliyor. Ki bence bu kötü bir şey değil yani. Demek ki bir şeylere körü körüne tutunmuyorum, değişime, farklı şeyler düşünmeye ve değiştirilmeye çok açığım. Öyleyse okuduğunuz, düşündüğünüz ve değişime açık olduğunuz keyifli bir hafta sonu diliyorum. Başka videolarda tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.